Ah Amber, benim üzümlü kekim. Sana bu kostümü aldığım günleri hatırlıyor musun Amber? Sana bu kostümü çektiğim günleri hatırlıyor musun? 5000 mücevher vermiştim. Ama Amber, bugün senin abin geldi, kalk ayağa. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta benim uzun zamandır indirime girmesini beklediğim, Allah'ım çok şükür indirime girdi. Harika bir kostümü almaya çalışacağız. Daha doğrusu çalışmayacağız, alacağız. Niye çalışayım oğlum, şimdi gireceğim. Garip bir giriş oldu, <laughs> anladınız. Arkadaşlar ben uzun zamandır şu Amber'ı almayı çok istiyordum. Aşırı gözüme güzel geliyordu. Lakin fiyatına bakıyordum. Diyordum ki aşırı kazık. Sonra Draco'yu aldığım aklıma geldi 300 elmasa. Onun bende yarası hala var arkadaşlar. Onu şuradan izleyebilirsiniz. Siz de yaptığımız bir challenge yüzünden almıştık. <laughs> Bugün bu Amber'ı alacağız arkadaşlar. Harika değil mi ya? Şu kostüme bakın oğlum ya. Arkadaşlar kendisi bir efsanevi kostüm ve benim uzun zamandır istediğim bir kostüm. O yüzden bu kostüme bugün 100 elmas vereceğim. Lakin biliyorsunuz ben elmaslarımı harcadığım için bende elmas kalmadı. 11 elmasım var. O yüzden ne yapıyoruz? Ben şimdi bilgisayar başındayım. Şöyle telefonumu koyuyorum. Markete giriyoruz arkadaşlar. Buradaki marketten almayacağım çünkü saçma olur. Ekstradan 500 puan veriyor normal marketten aldığınız zaman. Supercell'in marketinden. Buradan biliyorsunuz şu teklif, bir dakika size de göstereyim aynı zamanda. Şu teklifi alacağım. Şu baştaki var ya. Onu alacağım. Şuradan sepete ekliyoruz. Buradan öde diyoruz. Ondan sonra evet starota değil mi? Evet doğru. Başka hesap almayalım da. Başka hesabım yok gerçi. 399 TL. Tamam doğru. Onaylayalım bakalım. Arkadaşlar şimdi oyunda bana gel... Sinek mi lan o? Sinek mi lan o? Oy ben seni yerim. Sen nerede? Orospu çocuğu, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar sinekleri sevmiyorum. Gördüğünüz gibi elmaslarım geldi arkadaşlar. Güzel. Oba 255. Fakirlikten kurtuldum ya Rabbim, ya Rabbim. Fakirin gözü açıldı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok... Zincir halinde mi lan? 800 liraya 600 elmas. Fena bir teklif değil. Normalde ne kadar arkadaşlar? Normalde ne kadar? Nerede? Elmaslar nerede? 800 liraya 600 elmas. Normalde evet. 360 elmas veriyor. Supercell beni ikna ediyor. Olabilir. Arkadaşlar alabilirim ya. Alabilirim. İyi bir teklif gibi duruyor değil mi? Bakayım Supercell'in mağazasına. Arkadaşlar Supercell tarafından soyuldum, yardım edin. Oğlum çok güzel teklif lan. Bu arada hem telefonda hem bilgisayarda olmanın avantajı bu. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır ikisini birden yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar artı 60 da elmas veriyor. 660 elmas 800 liraya. Bence fena bir teklif değil lan. Bence fena değil arkadaşlar. Ben bunu da alayım. Ben bunu da alacağım. Arkadaşlar patron çıldırdı. Patron delirdi. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Arkadaşlar paraya kıydım. Bu kadar elması ne yapacaksın diye sor. Hiçbir şey yapmayacağım. Muhtemelen size bir challenge da yiyeceğiz ama geldi. Woo! Arkadaşlar zenginim. Şu an resmen zenginim. Başka bir teklifi var mı? Yok, bu kadar. Arkadaşlar zenginim. Ve sonunda kostümü alıyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar geliyor. Amber geliyor. Amber geliyor. Gerçi siz zaten ekran kaydını görüyorsunuz. Ben size niye böyle çeviriyorum? Ve efsane kostüm. Allah'ım. Buz kraliçesi Amber. Hoş geldin Amber. Oha o ne lan? Oğlum bir sürü şey verdi. Oha bu kadar veriyor muydu? Beklemiyordum. Arkadaşlar bir sürü şey verdi. Dur şu ekran karşımda bir şeyler parlayıp duruyor. Onu kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber'ın kostümünü aldım. Ve hemen onunla oynamak istiyorum. Amber'ın gittiği en güzel harita neresi? Arkadaşlar temizlikte gider. Sıcak bölgede gider. Knockout'ta zor. Elmas kapmacada gider. Robot avında. Robot avı neydi lan? Şu şey değil mi ya arkadaşlar? Mega ağaç etkinliğinde gelen. Dur bakayım bir oynayayım. Hatırlayabileceğim mi? Arkadaşlar paraya kıydım ve sağlam bir kostüm aldım gördüğünüz gibi. Beklediğim efsanevi kostüm indirime girdiği gibi yapıştırdım. Acımadım. Arkadaşlar zaten o efsane olduğu için onu normal şartlarda başka türlü elde edemezsiniz. Güzel bir indirim. O yüzden hemen indirdim. Supercell de bana bindirdi falan. Arkadaşlar kostümün asaleti şaka mı lan? Oğlum şöyle çekelim. Oh yeah. Oh yeah baby. Arkadaşlar çok iyi lan. Wow! Oğlum çok iyi. Çok havalı. Yakayım seni bir Chester. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun. Aa, ulan yıldırım gibi girdi. Neyse. Konuşamadım. Arkadaşlar kostüm havalı buldunuz mu? Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şunu şöyle çekelim. Aşağıda keselim. Tabi. Nasıl olsa bu bizim. Değil mi? Kardeş biraz vursan mı acaba hani? Allah Allah. Sinir ediyorlar beni ya. Arkadaşlar kostüm çok havalı. Gel lan. Padişahın kızı olsan kostüm. Kostüm aman aman. Gel kardeşim. Gel hadi. Ah lan. Biraz da yandı mı lan? Arkadaşlar o nasıl yandı lan oradan? Etkilendi lan. Aa. Resmen etkilendi ha. Çocuğun psikolojisi bozuldu galiba. Uzaktan etkilendi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar lütfen yardımcı olur musunuz? Biraz oynar mısınız? Benim arkadaşlarım bir gerizekalı. <laughs> Oğlum oynayın lan. Oynayın. Şunu yak. Tamam. Şunu da al. Güzel. Şöyle atalım. Gel lan. Gel de bir yakayım ha. Ha ha. Oh yeah baby. Ne haber lan? Ha? Ne haber? Arkadaşlar çok ateşliyim. Çok ateşliyim şu an. Abo! Canavar gibiyim ha. Oh yeah. Oh yeah. Bizim şeyi o mu aldı lan? Ne kadar saçmaydı. Gel kardeş. Gel. Gel kardeş gel. Gel bakayım böyle. Arkadaşlar şunu keser misiniz? Arkadaşlar. Benim arkadaşlarım oynamıyor arkadaşlar. Lütfen. Bakın. Takım arkadaşlarınız oynamayınca oyun gerçekten çok zor. Brawl Stars bir takım oyunudur arkadaşlar. Bunu unutmayın, tamam mı? Ve takımınız iyi değilse kusura bakmayın ama deşerler adamı. Yani bu iş böyle. Kardeşim ölür müsünüz? Teşekkürler. Aa, iki tane civata düştü lan. Oyunu kazandıracağım. Oyunu kazandıracağım. Gel lan gel. Ey. Sinek senin ben. Ya arkadaşlar sinek elime konup duruyor. Oğlum kostüm çok havalı lan. Bence güzel oynamışım. Arkadaşlar ne zamandır bekliyordum ya. Acayip heyecanlandım oğlum. Supercell kardeşim iki kere mi soyacaksın? Aldık ya. Satın al deyince no... Elmasım gider mi? Arkadaşlar lan ben Supercell'e güvenmiyorum. Geri de vermezler. Cık, satın al falan demeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar ya. Yemin ediyorum var ya. Basasım geldi ama boşuna elmasım gider ve geri vermezler diye basmadım. Aldık ya oğlum, daha ne yapacağız lan? İki kere mi ödeyelim parasını? Takım biraz değişik. Yalnız kostüm çok havalı be. Oğlum uzun zamandır bekliyordum ya. Uzun zamandır. Arkadaşlar bu kostümü ne kadardır hayal ettiğimi hayal bile edemezsiniz. <laughs> Cümleye bak anasını satayım. Oh yeah. Öl dinamit. Öl kardeşim öl. Boşa yaktık onu ya. Yanlış adamı yaktık. Dinamit ne yapıyorsun çocuğum? Arkadaşlar şöyle. Şöyle dövelim bir yandan. Ölürsün kardeşim. Cıvatasını düşürdü mü? Düşürmedi mi? Son anda mı kesemedim? Neyse sağlık olsun. Düşürmemiş arkadaşlar. Olur öyle. Olur öyle. Bunlar niye ultilerini falan şeye harcıyorlar? Yaratık kesmeye. Arkadaşlar. Ne biçim yaktım lan. Abo, yılan gibiydim ha. Arkadaşlar çok iyiydim lan. Şöyle. Ya. Kardeşim. O dinamitin bana oradan değmesi mucize doktor gibi bir şeydi. <laughs> Mucize doktor ne alakalı?
Yanlışlıkla yaktım. Yanlışlıkla. Tamam, Amber'ın kostümü güzel de oynamayı öğrenmem lazım Amber'la. Kes kes kes. Kes onu. Onu yedirmeyiz. Onu yedirmeyiz size. Ulan onu yedirir miyiz size be? Kes kardeşim, kessene. Allah Allah. Çocuklar salak arkadaşlar bir tık. Gel lan buraya. Oh yeah. Tamam iyi. Ölmedi mi? <laughs> 160 tane kaldı, ölmedi. Lan kaybedebiliriz bu arada. Ana! Bunlar nerede 4 tane topladı lan? Arkadaşlar. Ne ara? Aa! Yaktık kardeşim sizi. Hiçbiri yanmadı bu arada. Şöyle uzaklamasına. Arkadaşlar çocuklar her şeyi topluyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Teşekkürler. Arkadaş. Takım arkadaşlarım geri zekalı. Evet. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum arkadaşlar. Şunu yakalım. Search sonuçta. Bayağı sıkıntı. Aldılar arkadaşlar ya. Ben de kötü oynadım. Yalan yok. Ama çocuklar bir ekstra kötü gibiydi. Kazanıyorduk. Ne oldu? Ne oldu ki? Arkadaşlar derdi çekene soracaksınız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte fakirlikten kurtulduk ve hayalimdeki kostümü aldık sonunda. Oğlum acayip iyi lan. Yemin ediyorum çok sevdim ha. Arkadaşlar umarım siz de sevmişsinizdir. Gördüğünüz gibi hesabı tekrardan fakirlikten kurtardım. Kaç lira verdim lan ben? 1200 lira mı? 1200 lira mı verdim lan ben az önce oyuna? Umarım izlerken <laughs> keyif almışsınızdır. Dolandırıldığımı anlamadım bile. Efsane kostüm aldım. Kazık yedim galiba biraz ama olsun. Arkadaşlar daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bundan sonra akıllı challenge'lar yapacağım. O yüzden bu parayı boşuna harcayacağımı sanmıyorum. Az önce Galatasaray'ı kestim. Çok iyi. Gel kardeşim. Oh. Aslında vurarak da öldürebilirdim. Niye öyle yapmadım? Neyse. Olur öyle. Olur öyle, olur öyle. Tamam. Güzel. Edgar. Galatasaraylı Edgar be. Ey yavrum ey. Oynuyor be. Galatasaraylı Edgar. Şunu ben bir keseyim bence. O çünkü bayağı sıkıntı. Takım arkadaşlarıma sıkıntı çıkartıyor çocuk. Arkadaşlar yalnız yaratıkları da kesmemiz lazım. Onları keserseniz sevinirim. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Şunu aşağıda keselim. Güzel. Ben daha videoyu kapatmadım değil mi? Ha siz buradasınız lan hala. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Vallahi ben Brawl Stars oynamaktan aşırı keyif alıyorum. Onu size söyleyeyim. Brawl Stars aşırı sevdiğim bir oyun olmaya başladı. Yani keyif alıyorum. Oynuyorum. Umarım sizi de eğlendirebiliyorumdur. Vallahi görüyorsunuz yani siz eğlenin diye 1200 liramı <laughs> harcadım.
Arkadaşlar daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şu maçı kazanalım da. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Sizler de beni seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Budur ya. Bu. Takım dediğim bu ya. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum çok iyi kostüm lan. Çok iyi kostüm. Padişahın kızı da olsan kostüm.